Diyarbakır İl Başkanlığı olarak Diyarbakır'ımızın önemli sorunlarıyla ilgilenmeye devam ediyoruz. Önce insan, öncelik adalet diyoruz. Aklın güvenliği diyoruz. Bu yönüyle Diyarbakır'ımızın kangrenleşmiş sorun olan uyuşturucu ile ilgili mahallelerimizi gezdik. Mahalle muhtarlarımızla bir araya geldik. Muhtarlarımızla beraber mahallelerimizi gezerek sorunları yakından takip etmeye çalıştık. Neredeyse her mahallemizde 80'e yakın metruk binalar olduğunu, bu binaların içinde 9 yaşında, 10 yaşında, 12 yaşında belki binlerce gencimiz bu binaların içine girerek uyuşturucu kullanıyor, genç beyinlerini uyuşturuyorlar. Biz buradan yetkililere sesleniyoruz. Ehli vicdan olan HÜDA PAR'ı dinleyin. Çözüm HÜDA PAR'dadır. Nelerdir çözümlerimiz? Bir, biz diyoruz ki bu arkamda gördüğünüz bu metruk binalar var ya, her şeyden önce bu metruk binaların bazıları acil bir şekilde yıkılmalıdır. İçinden pislikten geçilmiyor. Bazı o metruk binalarını da cennet bahçelerine çevirebiliriz. Onları bir çocuk kreşi, bir eğitim yuvası, ahlak edep derslerinin alındığı bir medreseye çevirebiliriz. İkinci olarak ebeveynlerin kendi çocuklarıyla vakit geçirmeleri, onları sevmeleri ve kendi çocuklarıyla ilgilenmeleri gerekiyor. 3. Diyoruz ki yetkililer polisiye operasyonlar birkaç torbacıyla, birkaç figüranla uğraşmayı bıraksın. Asıl uyuşturucu baronlarıyla mücadele edilsin. 4. Bu işin birkaç ayağı var. Emniyet ayağı, yargı ayağı, eğitim ayağı, Aile ve Sosyal Politikalar Bakanlığı, Diyanet, STK'lar veya İşkur. Bunlar hepsi birbirleriyle koordineli bir şekilde bir seferberlik başlatarak uyuşturucu kullanan gençlerimize bir el atmalıdırlar. Gençlerimiz maddeye değil, evine, ailesine, çocuklarına, memleketine bağlı olsunlar.